Haşim, sen ne yapıyorsun?
Televizyon izliyorum baba.
Niye televizyon izliyorsun oğlum? Hocanın verdiği duayı ezberledin mi sen?
Aa baba, onu çoktan ezberledim.
İnşallah ezberlemişsindir. Oku bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Aferin benim güzel oğluma.
Baba senin gözün arkada kalmasın. Ben en yakında Kur'an'a da geçeceğim.
İnşallah güzel oğlum.
Baba ne yapıyorsunuz? Ben geldim.
Neredeydin sen? Nereden geliyorsun?
Dışarıdan baba, arkadaşlarımla oyun oynuyorduk.
Ne oyunu oğlum? Her gün boş boş sokakta oyun oynuyorsun. Bak kardeşine bütün duaları ezberlemiş.
Ne yapayım baba ya?
Ne yapacağım değil oğlum. Sen abisin. Kardeşine örnek olman gerekirken kardeşi sana örnek oluyor.
Babam haklı abi, ben de sana camiye gelebilirsin.
Yarından itibaren sen de camiye gidiyorsun Bedo.
Tamam baba, ben de gideceğim.